başlatalım. Küçük Jane şimdi hayallerinin pastasını çizecek. Dikkatli olun. Ben böyle yumurta istiyorum. Teşekkürler. Hop hop baksanıza. Oh hayır kırıldı. Ama neyse ki kağıtıya düştü. Kağıtıdan fazla her şeyi çıkardık. Yumurta çok yapışkan. İğrenç. Kabuğunu orada bırakacağım. Sorun değil. Ah torunum hadi ama dur sana yardım edeyim. İşte böyle benden böyle bir hayat hilesi. Kullan. Aa, şeker tamamdır. Tatlı hayat için biraz kullanalım. <laughs> Büyük anne yani görmüyor mu? Çok iyi. Biraz fazla ekleyelim. Tamamdır. Şimdi süt eklememiz gerekiyor. Ha, peki onu nasıl açacağım? Hiçbir şey işe yaramıyor. Ne oldu? Aç artık. Ay, hayır. Her şeyi döktüm. Olamaz. Süt içindeyim. Ne yapıyorlar ya çocuklar? Ups. Artık süt çok. Neyse bir damlacık kalmış. Bence bu yeterli olacak. Ben çok fazla sıvı kullanayım ki. Ve şimdi un bu çok önemli. Aa, şimdi hapşıracağım. Her tarafım onun içinde. Aa, büyük anne endişelenme. Bunu yıkayacağım sonra. neden yani bağırıyorsun? Bak artık bir şey kalmadı. Çığlıkların en azından bir şeye yardımcı oldu. Neyse pastaya geri dönelim. Onu ekliyoruz ve biraz fazla ve karıştırıyoruz. Çok iyice karıştırmanız gerekiyor. Ama neyse ellerimle yapsan daha iyi olur. Ah baksana çırpma teliyle nasıl çalışmalısın. Bu çok kolay. Kakao'nu her türlü aptallıkla doldurmaz. Senin için her şeyi yapacak bir biçer döver kullansan daha iyi olur. Hamur hazır tadına bakalım. Ah harika. Çikolatalı hamur elde etmek için biraz kakao eklemeniz gerekiyor. Hazır. Yuvarlak bir şekli döküyoruz. Çok güzel bir pastam olacak. Karına gidiyor ve bekliyoruz. Harika bir iki Ben Oreo orada yiyorum. Tadı ah kesinlikle. Böyle alt tabaka için kurabiyeleri kullanıyorum. Oreo'dan bir kurabiyem var. Ve şimdi üzerine biraz lezzetli renkli hamur dökeceğim. Çok güzel olacak. Baksanıza. Harika. Sonunda abatörler işini bitirdiler. Bu soru <laughs> için de pastamı toplamaya devam edebilirim. Hamurumu çoktan hazırladım. Onu yokuşa renklerine boyadım. Çok parlaklar. Küçük Cenk kesinlikle buna bayılacak. Şimdi her şeyi yuvarlak pişirme kalıplarına döküyoruz. Ve fırına gönderiyoruz. Tek bir kılıfı unutmamak önemlidir. Harika. Her şey mükemmel ve benim hassas kontrolüm altında. İşte bu. Pastalar hazır. Çıkarıyoruz. Yes. Hmm, bu kokuya bakın. Ah, çeviriyoruz ve üzerine yuvarlak bir şekil koyuyoruz. Şimdi göreceksiniz gerçek güzellik budur. Kalıba çilik şurubu döküyoruz ve sonunda renkli bir serpleme. Baksanıza tatlı prensesimizi pastanın üzerine koyuyoruz. Hadi baksanıza. Neyi hatırlatıyor? Tabii elbiseyi. Hmm. Ah, okay. benim de çıkarmam gerekiyor. Eldivenini takıyoruz ve çıkarıyoruz. Ah, biraz fraf kullanacağım. Bunlar sıvı marshmallow. Çok tatlı ve çok hmm. lezzetli. Parmaklarını yersin desen. Benim pastam kesinlikle çok iyi olacak. Şu güzel renklere baksanıza benim ilk pastam çok rengi şiriyim. Yorumlara yazın nasıl buldunuz pastamı? Ben size süslemeye devam ediyorum. Şimdi pastayı katla böyle süsleyeceğim. Çikolatalı <laughs> jölelerden böyle kalp yaptık. Ah, benim güzel renkli keklerim hazır. Şimdi hepsini alacağım ve pastayı toplamaya başlıyorum. Hazır. Şimdi büyük pastamızı süsleyeceğiz. Renkli pasta süsü kullanacağım. Tüm pastayı renkli pasta süsüyle kaplamamız gerekiyor. Çok güzel ve süper iştah açıcı görünüyor ve son dokunuş zirvedeki gök bırağı. Biraz krem şanti ekleyelim. Ve işte bu. Hazır. Doğum günü kızı geri bildirim bekliyorum. Maşallah. Tüm pastalar ne kadar payla. Bu da çok ilginç ve sevimli. Sevgili hmm. prensesim. Ne yapmam gerekiyor? Kalıbı kaldırmak mı? Vay canına bu bir pasta bebeği. Elbisesi çok güzel bir iştah çıcı. Aa lezzet. Teşekkürler büyük anne. Aha, afiyet olsun çocuğum. Vay canına. Bu ablamın pastası mı? O çok iyi çalışmış. Daha çabucak tadına bakalım. Hmm, mükemmel. Ne bir tür bir mucize. Pasta bomba gibi görünüyor. Deniyoruz. Aa, ne tadama. İnanılmaz. Aa muhteşem bir şey. Ama kim kazanacak? Bilmiyorum. Bence şef kazanmalı. Mükemmel bir şey. İşte bu kazandı. Ne? Cidden mi? Ne kadar beklemedik bir şey? Şaka yapıyorum. Şimdi küçük Jane çizmi bitirecek. Hey bir tane uyuma. İşte şimdi her şey hazır. Peki bu sefer ne olacak? <laughs> Cupcake mi? Şef bunu yapabilir. Vivian da çoktan başlamaya hazır. Ama büyük anne her zamanki gibi sakin ve kendine güveniyor. Başlıyoruz. Büyük anne ve şef arasında bir yarışma var. Kim daha iyi pişirecek? Büyük anne veya şef. Siz kimin tarafındasınız? Yorumlara yazın. Büyük anne her şeye başlamış. Hamuru yoğuruyor. Baksanıza şef diye bir şeyler yapıyor. Mikser kullanıyor. Büyük anne zaferi boşuna vermeyecek. Ah oh, ben buradayım. Şimdi hamuru iyice kırmızıya boyayacağım. Sizinki güzel olabilir ama benimki daha lezzetli olacak. Ortamı sınıyor. Kim ilk bitirecek? Hmm. Un eklemek zorunda kaldılar ve sadece bir tane kalmış. Şimdi onu yırtacaksın ve kimse un alamayacak. Birisi teslim olmalı. Belki Vivian alabilir. Aa, uçup gitti. Vivian yine pastaya benziyorsun. Süt ve yumurta eklemeye kaldık. Ah, bizim dövüşümüz henüz bitmedi. Bisküvi pişirmem gerekiyor ve her şey neredeyse hazır olacak. Hayır, benden neredeyse hazır. Hey, her şeyi pişiriyor musunuz? Ama ben yardımcı hiçbir şey yapamadım. Neyse, ilk zaten hazır kekleri kullanıyorum. Şimdi pasta fındık ekleyeceğim. Küçük kız kardeşim fıstığa bayılır. Ve her şeyin yanına karamel ekliyorum. Bisküvileri böyle kırıntıya ezmek istiyorum. Şimdi bardağın içinde bir kek yapalım. Bardaktaki gibi bu pasta gibi. Ama sadece bir kek. Tamamdır. Her şeyi böyle önemli. Çok iyi dikkatlice yapıyoruz. Çırpılmış krema fındık ve karamel. Hazır. Aa, bisküvim hazır. Bu benim bisküvim hazır demektir. Ayki bisküviniz hazır. Çabuk çıkarın onu. Büyük anne zaten pastadan bir daire kesmiş ama şey zaten bir kek için uygun bir boyut yaptı. Büyük anne acele etmelisiniz. Oh, evet Katmanları zaten kremle kaplıyorum. Bunu çok seveceksin. Hayır, ben her şeyi bitirdim. Ve benim kekimi daha çok sevecek. Ve üzerine bir top dondurma ekleyeceğim. Ve çikolatalı kırıntı da ekleyeceğim. Mükemmel görünüyor. Ve neredeyse çikolatalı şurubu unutuyordum. Bu tam iyi. Vay canına her şey çok güzel kokuyor. Ağzım sulandı. Bununla başlayacağım. Hmm, i̇yi görünüyor. Tadalım. Karamel Daha iyi ne olabilir ki? Nefis olmuş ablacığım. Peki burada ne var? Bunu büyük annemi yapmış. Şimdi tadına bakacağım. Onun kremasını çok iyi tanıyorum. Bu ne böyle şey mi yaptı bunu? Bunu sadece o yapabilirdi. Aa mükemmel bir restorandaki gibi şey. Ne seçsem acaba? Biliyorum. Ablamın ki seçeceğim. Ne? Ben mi kazandım mı bu acına? Ne ilk kim basacak? Emma sen ol. Mavi kutunun içinde oturuyorum. Bu yüzden umarım mavi değil mi beni hayal kırıklığına uğratmaz. Emma çok üzgünüm ama başa çıkman gerekecek. Bu bir sürü tavuk bacağı. Onlar çok iğrençler. Onları korku filmleri çekerken kullanırdım mesela. Emma üzgünüm ama başka seçeneğim yok. Ay peki ya. ne yapacağım? Nasıl yani ne? Ye. <laughs> Yemek mi? Kabus. Daha önce başıma daha kötü bir şey gelmemişti. <laughs> Şu anda baktığımdan kusacağım. Mücadeleye devam edelim. <laughs> Mavi düğünün ne demek. Ben şanslı olmalıyım. Gerçekten de öyle Miranda. Tebrikler. Bir sürü kocaman işte açıcı burger alıyorsun. Ah oh, ben de kendim isterdim bu lezzetli yemeklerden. Of ya da olsun. Vay canına ne kadar havalı lezzetli öyle yemeği yiyebildim Mutluluk için başka niye ihtiyacım var ki? Teşekkürler sunucu bey. Bu burgerler o kadar lezzetli ki duramıyorum. Bu yüzden onların hepsini yemek istiyorum. Yeah. Diyet falan umurumda değil. Zaten çok güzelim. Aa, ne kadar da lezzetli. Bayıldım. Yumuşacık ekmekler. Ay, sanırım bu kadar fazla yememeliydim. Şimdi hareket edemiyorum bile. Sonunda tavuk pençeleriyle neler yapabileceğimi anladım. Kadılardan onlardan ikisi hazırladığını duydum. Muhtemelen bunu yapacağım. Sanırım iyi olacak. Çocukluğumdan beri çede olmayı hayal etmiştim ve sonunda hayallerim gerçekleşti. Gerek <laughs> olan tek şey ikisinin nasıl çalıştığını kontrol etmek. Mükemmel oldu. Sonuçta bey test konusu olacak. Oh, kadi. Bu yerden sonra gerçekten okay. susadım. Ne yeah. neler oluyor bana? Ha, ne oldu? Neden bu kadar kocaman var burada? Ben neden böyle küçüğüm? İşe yaradı. İşte hak ettiğiniz de bu sunucu bey. Çiğ tavuk pençelerini kutuya nasıl atacağınızı bileceksiniz. Sen ne yaptın? Beni geri döndür. Ben bu kadar küçük olmak istemiyorum. Aslında ben de küçük olmak isterdim. Oh my God. E neden susuyorsun? Gerçekten benim iksirime ihtiyacın var. Oley oh şimdi yine ince ve güzelim. Oh Teşekkürler Emma. Bu sefer ilk kim olacak hey. Emma hadi sen ya. Bu turda seçmem kırmızı düğme olacak ya. Ya. Harika Çünkü arkasında Aynı kırmızı çilek reçeli saklanıyor Dünyadaki tüm insanlar Reçele bayılır? Çünkü çok tatlıdır ve çok lezzetlidir ya. Emma hadi başını koru ya. Reçel geliyor bu ne böyle? Aa, sanırım çok çok lezzetli bir şey. Hmm. Bu çilek reçeli. Ona bayılırım resmen. Biliyor musunuz içeriden daha havalı ne olabilir? Çileklerin kendileri tabii ki. İyi ki bu içeride bir sürü var. Tadına bakalım. Çok nefis. Ne kadar lezzetli. Sonunda ben de şanslı oldum. Benim adına çok mutluyum Miranda. Şimdi sen düğmeye basacaksın. Geçen sefer mavi düğmeyle şanslıydım. Umarım şimdi de olurum. Miranda bu sefer tüm maymunların ikramlarını alacaksın. Yani muz. Umarım onları seversin. Ne? Hepsi bu mu? Bir tanecik mi? Onlardan bir sürü olacağını sanmıştım. Tabii ki bir muz yemek mümkün mü? Bunun için bir sürü ihtiyacın var. Ya, bu fazla ama ay. Aa, dikkatli olun. Öldürmek mi istiyorsunuz beni? Artık muz yiyebilirim. Ve hepsi bu kadar değil. Son muzu unutmuşum. Hey, dikkatli ol olacak ama aslında sizin neden konuşuyorum ki muzlarımı yiyebilirim. Hey, belki daha dikkatli yemelisin. Randa burada senin için çöplük değil. Hayır. Kabaklarını yanda topla. Hayır yeter. Bir tane vuracaksın bana. Oh geçti. İyi ki bana gelmiyorlar. Ay. Vazombe oldu yardım edin. Neler oluyor? Oh, korkunca. Tanının çilek ve çileğiyle harika bir şaka buldum. <laughs> Bu turda başlayan bir anda olacak. Sarı düğmenin arkasında ne olduğunu bilmek istiyorum. Fena bir seçim değil. Sarı düğmenin arkasında taze ve çok tatlı bal saklanıyor. Önce ben denemeliyim tabii. çok lezzetli. Miranda kesinlikle hayal kırıklığına uğramayacak. Ay, bu ne böyle? Bu çok çok yavaşkan bir şey. İğrenç. Doğrudan vücuduma yayılıyor. Aa! Anladım. baba. Ne kadar bana sadece ben değilim. Aa, bu kanatlı yaratıklar da seviyor. Çıkın buradan. Aa. Garip. Miranda düğmeye tekrar bastı. Sakıncası yok çünkü pamuk yününe dökmek çok hoş. Hadi Miranda sadece pamuk yünü istemiyor. ne dolayı istiyor. Senin için yeterli değil mi? O zaman tüm bunlara biraz süt eklememiz gerekecek. Peki Miranda tüm bu güzellikleri alacaksın. Hazır mısın? Bu ne böyle? Hayır bal yeterliydi ama neden bu kadar kötü şeylere ihtiyacım olsun ki? Şimdi balımı yalayamıyorum bile. Çünkü pamuk, yünü ve nudulla kaplı. Daha hepsi değil. Süt en güzel olacak. Come evet, on! Sadece süt yeterli değildi. Sanırım aralar beni yıprattı. Kendimi pamuktan temizleyecek gücüm bile yok. O zaman mücadeleye devam edebilirim. Emma şimdi düğmeye sen basacaksın. Umarım kırmızı beni hayal kırıklığına uğratmaz. Ay bu şey için boşuna Çünkü şimdi kafana çok şey düşecek. Canlı kerevitler olacak. Ha, korkunçlar. Ha, ve ayrıca pençeleri çok acıtıyor. Hem üzgünüm ama kurallar böyle. Aa, ah hayır çıkarın şunu üzerimden. Neden hareket ediyorlar? Bunlar kerevit mi? hayır üzerimde oturuyor kurtarın lütfen yalvarırım. Beni yemek istiyorlar. Allah yaşıyorlar iğrençler. Yardım edin lütfen. Ölmek istemiyorum. Onları kaldırın. Aa! Vay canına daha önce hiç kimse buradan kaçmamıştı. Görünüşe göre gerçekten çok korkunçmuş. Ama yine düğmeyi ilk sen basacaksın. Hadi bakalım. Hey uyuma yeter. Mücadele zamanı. Ah, başladık mı? O zaman mavi düğmeyi istiyorum. Şanssız kız. Çünkü şimdi sana bir akvaryum dolusu kokuşmuş yosun dökmek zorunda kalacağım. Bataklık gibi kokuyor. Ay. Yani şimdi ben de mi böyle kokacağım? Neden böyle bir ceza veriyorsunuz bana? Parfüm bile yok. Evet kesinlikle ihtiyacın olurdu. Neyse berbat koku. Miranda senin sıran. Ama ben sarıyı seçeceğim. Sanırım şimdi sana bir şey vermeliyim. Bazı eski çöpler. Ha işte burada buldum. Bir anda ekstere göre cinin yaşadığı eski bir lambayı alacak. Vay canına. Demek üç direğimi yerine getirmek zorunda kalacak. Hadi lambayı bana verin. Sadece lambayı iyice ovalamanız gerekiyor. İşte böyle. Vay canına gerçekten de cinmiş. Miranda'nın her üç deliğini yerine getirebilirim. Tamam, tamam. Parayla başlayalım. Tamamdır. İşte bu çok zenginim. Burada ne kadar para var? Böyle olmaz. Ben de dileklerimin yerine getirilmesini istiyorum. O yüzden lambayı bana ver. Ver buraya. O benim. Vay canına. Aladdin'in lambasına benziyor. Siz ne yaptınız? O benim lambamdı. Ve benim cinim. Ne oldu sana öyle? Yardım et bana. Baksana ne yaptılar bana. Şimdi bende verba kokuyor. Burada tek bir çıkış yolu görüyorum. Kafalarında sadece dindiz kızlarında yosun olabilir. Ne? Kuyruğu? nereden geldi? Ben de kızı değilim. Cin nereye gittin? Geri dön. Balık kuyruğumun olmasını istemiyorum. Yardım edin. Vay canına. Görünüşe göre cin her zaman o kadar da nazik değil. İyi ki bana bir sürü para vermiş. Şanslıyım.